Demek istediğim çatı şuydu ha. Nereye gittin?
Bu mu?
Yo yo gel gel yanıma gel.
Tamam aldım aldım. Aldım da adam da Allah adam değilmiş tamam.
Yo benim burası benim.
Enemies ahead.
Baygın baygın. Arkadaşlar cümleten aa havada havada.
Abi silah yok.
Oy. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bu ne? <laughs>
Akın abi alttan bak. Alttan giriyor biri.
Allah'ım ya. Şurada şurada bak işaretimde.
Marked a location.
Atladım aşağı Frenzy.
Kaçtı abi çocuk.
Gasal bittin mi?
Yo bitmem de.
Şimdi Gasal'a geçiyoruz.
Çok iyi.
Geçiyorum abi bir dakika.
Şuraya vurmanız lazım bak, buraya vurmadan geçemezsiniz.
There are enemies
Karşı F iki
Bomba attı
nearby.
attığın yer değil mi?
ya. Aynen şuraya bir bomba molotof.
Geliyorum canım bir.
Marked a location.
Yok ki. Ah vurdum.
Helal. Tamam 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 çok iyisiniz.
Oy.
Alın beni.
Ne vurdum be. Beyler.
Ha burası abi benim demek istediğim çatı. Buydu.
Yandayım.
Dan oğlum adam karşıda Gasal.
Nerede ya? Yok görmez o ya.
Ha görmüyormuş tamam. Beyler dans eden bomba var ya, onu toplayın onu.
Bir dakika uçacağım onu.
<laughs> Allah burada burada burada.
Enemies ahead.
beş elli altı var mı Gasal?
Thank you.
Yok abi.
İki baygın tut ora. Gelin gelin.
İki baygın, iki baygın evet.
Çek onu çek.
Mermi yok bir dakika.
Tamam çektim. Abi mermi bitti. Mermi yok. Allah. Biri vuruyor beni. Çek Gasal çek.
İçerisi baygın abi.
Biz farklı yerdeyiz abi.
Ak Akın abi demin baygın yerden adam girdi.
Oğlum tamam gördüm gördüm. İzle şimdi bombayı. Al bakayım kardeşim. Patladı bak izle.
Onu gidelim gel bizim.
Hadi lan. Aa senin baygın mı geldi? Evet senin baygın geldi tamam.
Evet. O zaman ben de baygın alayım bombaya.
Şurada kanka.
Enemies ahead.
Orada orada hemen önümüzde.
Bas bas bas.
Geliyorum.
Arkam geldi abi.
Gasal onun canı bir, gir vur onu.
Help!
Hayır.
Oo bomba attılar. Üç kişi geldi buradan.
Lan nasıl düşmüyor bu?
Akın abi kötü kaldım.
Lan çık, dans ettirdim orayı.
Yok çıkamıyorum ki abi. Dans ediyor ya. Ya çok kötü kaldım ya.
Vurdum vurdum.
Bir üç kişi daha var orada.
Akın abi. Sol adamlar geliyor.
Benim Mayta'ya attı Onur.
Ben de ben de Mayta'dayım.
Tamam onu da dans ettirdim.
Solda adam bakıyor Akın abi.
Onu da dans ettirdim.
Şuradan.
Marked a location.
Lan gel.
Aa ne yapıyor burada? <laughs>
Watch out!
Vursana vur vur. Heh tamam.
Adam var Gasol abi.
Ya sen vurursun ha.
<laughs>
Baygın Onur. Üçlü.
Rubo dans ettiriyorum oğlum bombayla.
Tamam. Aa çaldı.
Çaldılar.
<laughs>
Biliyorum biliyorum ben modda bugün ilk defa oynadım ya şaşıyor oluyorum böyle.
Allah.
Lan kim vuruyor? Allah. Kitleyim abi.
Aa canı yok. Tamam sıkıntı yok, iyiyim ben.
Yaşar mısın abi yemez.
Yo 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 yemem. Canı yok adamın ya. Bomba atıyor sana, dikkat et. Dans ettiren.
Ben etmem abi.
<laughs> Emin misin?
Daha bomba atamaz. Ha şuna bak.
Şimdi iki, ikimizi de dans ettirecek.
Watch out!
Ona, onu bir dans ettirsene ben can basarken. Allah dans ettiriyor.
Ettir abi bir dakika.
Hayır.
Thank you.
Şey.
Tamam ben etmiyorum dans.
Help!
Ay vuramadım. Canı bir ama.
Sulpo can basıyorum.
Geliyor abi, geliyor geliyor.
Marked a location.
Hayır bitirme.
Lan mermi yok.
Marked a location.
Can yok. Vurdum.
Helal.
Dur can basayım. İyisin değil mi?
Ah. Bu ne yeri yalıyor böyle?
Marked a location.
Bu ne böyle?
Oğlum.
Marked a location.
<laughs> Şuna bak. <laughs> Lan kalk lan.
Bu kötü olmuş ama ya. Bak sadece bu kötü olmuş. Çok değişik.
Evet.
Kafayı sen, sen de aa sen de aynısını yapıyorsun lan. <laughs>
Ben de abi kafam böyle eğik.
Thank you.
Oh.
Ay canım yoktu be. Oo şu uçan halı var ya, efsane bir şey ya.
O çok güzel ama çabuk bitiyor şey ya enerjisi.
Olsun.
İki farklı halı varmış abi. Biri mavi böyle arkasına ışık çıkıyor, diğeri normal.
Ama, ama aynı şey değil mi? Benzini birinin az bitmiyor.
Biri
Aynı şey ama diğeri daha hızlı gidiyor abi.
biri Kasmiralı, biri Merinos halısı.
Aa adam hızlı gidiyor. İran halısı yok mu? <laughs>
Yok.
Peki o senin Allah nasıl gelsin ben ilk defa duydum.
Dur dur.
Bunlar markalı.
Lambacıyı çağırayım.
Zenginlerin halıları.
Vallahi arkadaşlar bugün bugün takım
Sen nereden biliyorsun abi?
Abi kafalar zengin.
sağlam bir kill rekoru yaparız belki, hiç belli olmaz. Mod güzel. Benim yayın güzel. Ee, sistemi de zaten yenilemiştim. Onu söyledim. Birazdan neleri yeniledik onların hepsini söyleyeceğim. Efsane bir şey yaptım. Sıfır kasma abi. Vallahi artık bıkmıştım yani bu kasmalardan, şeylerden falan. O P doksan. Bu yeni silah bu arada arkadaşlar.
O silah çok güzel bu arada. E, çok güzel.
Bilmeyen varsa ben videoda biraz denedim. Videoda güzeldi yani de.
Acayip iyi abi bu arada. beş yedi.
Şu şeyi al. Ee, kendi şu canlanma kartı al kanka.
Aldım aldım abi.
Bizde var şimdi. Bizim kaç canımız var? İki canımız var. Bizimkilerin yok. Gel. <laughs>
Bizim de iki canım, bir canımız var.
Bir canımız var. Bizim iki. Gel bu biz iki kere ölebiliriz.
beş yedi.
Şimdi biz buradan çıktık, tamam mı? Öldük.
Baksana sayı azalmıyor abi, basalım.
Bir şey diyeceğim. Biz şimdi buradan... Oğlum bizi nereye attı? Nova'ya attı Supo.
Oo çift. Oha üç tane drop attı.
Yok şey.
Evet evet öyle atıyor.
Hayır hayır o gemi kanka, o gemi lootu. Supo senle Nova'ya bakalım mı?
Geminin drop'u.
Sen nerede doğdun?
Ben biraz daha geri doldum abi.
Tamam Nova'ya gel, Nova'ya. Belki bir Nova'da adam vardır. Aa adam var, adam var.
Araç buldum abi, geliyorum.
Onur adam var lan. Ha bot.
Hani abi? Ha.
Adam var. Şuraya inersem vururum bunu.
Teksin abi.
No problem kardeşim. Selamünaleyküm Muhittin abi, ne yapıyorsun? Tamam iki baygın. Lan.
Aha kafası var.
Aa baygınken arabayı binmiyor mu?
Tamam oraya. Evet.
Biniliyor.
Ana.
Yo binilmiyor. Kendi kendine binemiyor herhalde.
Bir adam bindiriyor, kendi kendine binmiyor.
Bindi adam oğlum.
Yok kendi kendine
Kendi
Allah Allah.
bindi.
kendine bindi.
He.
O zaman güncelleme
O zaman yine özel.
Gidebiliyor mu abi?
geldi.
O zaman baygın arabayı da sürsün. <laughs> Yok lan giremedi.
Sürüp gidebiliyor mu?
Yok ya, baygın adam da vursun yerde tabancayla. Call of Duty mi oynuyoruz?
He. <laughs> Neyi kalo?
Kalaf. <laughs>
<laughs> Kalaf.
Kalaf.
Call of Duty.
<laughs>
Dur Supo biz ne yapıyoruz oğlum?
Nasıl okunuyor? Yanlış mı okudum?
Kaşmir, Kaşmir halını kullansana.
Yok. Şeyi biraz şey dedim böyle vurgulu söyledim abi kalın.
Call of Duty değil mi oğlum?
Tamam abi. Yo doğrudan biraz şey söyledi böyle değişik söyledi.
Ha.
Tamam. Onur.
Aa gel.
Şurada adam vardı abi.
Supo adam var. Gel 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 gel.
Abi biz ne yapalım? Kill mi kovalayalım, sana mı gelelim?
Kanka valla biz burayı hallederiz ya sülüple.
yetmiş kişi var.
Gel biz kutunu kovalayalım abi. <laughs>
Selamünaleyküm.
Gemiden bizi vurabiliyorlar Onur.
Evet ya.
He botmuş lan bu.
Onur bu dropları biz alabiliyoruz mu?
Abi.
Buna bomba attın geçiyor mu içinden Akın abi?
Geçiyor galiba.
Ha dolu kasana bak.
Bir dur bakayım.
At bir abi bomba. Aa geldi yanıma.
Oha. <laughs>
Geçiyor geçiyor.
Neredeler ki Onur?
Bilmiyorum ki o ağzı göremiyorum herhalde.
Halıyla geçebiliyor mu içinden?
Sen bunu abi P doksan şeyin dürbününe bakın abi benim.
Üste çıktı büyük ihtimal.
Oo halıyla da geçiliyor lan.
Geçiyor geçiyor.
Açtım dürbünü çok iyi ya.
O ana yeri var.
Aynen.
Oraya
Oh.
Bunlar gemiye binmiş.
bassana daha da çok yakınlaşıyor.
Havadaki ne lan? Gemi mi?
Gemi gemi. Aa burada bot var.
He.
Watch out!
E, vurabiliyor musun buradan?
Yok.
Gel buraya.
Görmem.
P doksan dürbününe bakın abi. Orada ana diye bir yer var.
üç x'e çekiyor ya.
Bir dakika nasıl nasıl yapıyoruz?
Çok güzel oluyor bu arada. Bak, bak sağda ana yazıyor.
Anaya bas. Onaya tuş eklemen lazım bu arada ya.
Aa tuş eklerse e, yo aynı şey lan. Ha üç x yapıyor.
Üç çok yakınlaşıyor. Son şey abi bu.
Help!
Allah.
İşte.
Hayır. Oğlum ne yaptınız?
Kaldırsanıza bizi.
Buna bak C ya gemide nasıl bekliyormuş bizi ya.
Kaldırın kaldırın farmdan.
Gemideler miymiş?
Adamlar gemide bekliyor ya.
E tamam biz şimdi Sulpo'yla gemiye bineceğiz ki.
Bizi bir kaldırın ama.
Ama üstten bitmiyor abi.
Halıyla gidiliyor biliyorsun değil mi Sülüp?
Aa adamlar var abi burada.
Watch out!
Vallahi mı?
Evet, evet araç gitti oraya bir
Watch out!
Oo dur.
kaldırma gitti.
Eğer adamları vurup öyle kaldıracağız sizi.
Bak o da birilerini kaldırıyor.
Aa dur dur şurada iniyorum.
Evet evet.
Bu adamlar inecek tepenize, dikkat edin.
Sulpo havaya bak.
Sağda bak, sağda sağda kulübenin orada sağda. Solda. Sağda lan solda.
Nerede ulan?
Can bir abi.
Watch out!
Tamam o baygın hava. Geldi mi? Bir şey oldu. Paraşüt açıldı.
İndi indi indi.
Nereye indi?
Öne indi. Kırmızının önüne indi.
Aşağı şuraya indi Hakan abi
Marked a
Çektin mi
oynayalım. İki kişiler.
location.
baygını?
Çektim çektim. Kaçıyor.
Nasıl kornaya basıyor bin diye.
Kardeşim nereye ya?
Evde alt katta.
Watch out!
Tamam bekle şey mermi değişiyorum.
Aa, bir daha var abi ev için.
Bayılma.
Watch out!
Tamam ev kaldı.
Tamam son bir abi bu ev.
Watch out!
Kuru pilav dört lira.
Bustayım abi.
Supo sen kaldır ben şey yapayım. Ne olur ne olmaz adam ikimiz de...
Vurmaz abi beni öyle vuramaz.
Yo yo bomba attım buraya şey yapamaz.
Tamam.
Çok iyi, güzel bir sis atmışım.
I'm recalling a teammate.
Hey çık dışarı. Muhittin abi.
Küçük odada galiba abi o.
Çık mı? O zaman şöyle attım
Thanks.
Evet evet.
mı?
Aa bir canım bir şu köşede.
Marked a location.
Lan adam geldi.
Abi bot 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 abi bot.
Gel top oynadım ya.
<clears throat>
Tamam. Oh be ulan.
Bunlara bakın beyler.
Kasmadan oynamayı özlemişim ya. Yeter ya. Bu neymiş? O gençler.
Abi gel, Muhsin var.
Ne yapacağım oğlum seni?
Tut yok.
P doksan bıraktım. <laughs> Mermisiz.
Bunun mermisi ne?
Kanka o beş yedi değişik bir sadece şeyden çıkıyor.
beş yedi.
Drop'tan mı ne çıkıyor?
beş elli altının bir üst versiyonu beş yedi.
Güçlü mü bu silah ya?
Güçlü güçlü kanka, çok güzel.
Yok lan o kadar da iyi değilmiş ya. Normal yani.
Ben normalde yeni gelen
Boncuk atıyor gibi geldi bana da.
Abi bayağı iyi bu arada.
silahlar iyi demem ama bunu sevdim.
Yakın temasta bayağı iyi.
Çok iyi.
Allah Allah.
Tabii.
Neyse kullandıkça anlarım ya.
Evet evet çok iyi.
Biri gelsin. Supo sen gel. Senin canın var.
Geldim abi.
Gel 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 gel. Gel. Beyler halı bıraktım size.
E biz neyle geleceğiz?
Halı bıraktım. Alın oradan yerde.
Ha bende halı var.
Peki bu geminin ben hemen olayını çözdüm he.
Oo.
Bak şimdi. Lan nereye gidiyorum ben?
Geminin dümenine geçtim.
Yandık. Biniyorum ben.
Ha.
Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Bak en iyi, en iyi yer, geminin en iyi yer, yeri şurası kanka, bekle.
Aşağı.
Bak şöyle gidiyorsunuz.
Bunu açman lazım Onur Onur. Ben bunu açtım ya, bunu açamıyorum. Şunu aç.
Arkadaşlar bak geminin en iyi yeri burası.
Nasıl çıktın abi?
Hop buraya geliyorsunuz. Adamlar da tahmin edemiyor.
Ama abi orada çok rahat vuruluyor.
Yok oğlum kimse vurmuyor. <laughs>
Şuradan adam gelirse çok rahat vuruyor.
Aç abi.
Watch out.
Açmadın Onur.
Oğlum sen aşağıyı vuracaksın işte.
Cover'ın yok ya abi.
Bak.
E, aşağıya vurursun. Adam gelirse burada çok kötü oluyor.
Watch out.
Sen vurmazsan adamlar seni vurur tabii.
Abi sandık nerede ya? Sandık açsanıza.
Kanka sandık.
O en son durakta açılıyor.
Aynen en sonda o.
Ha.
Nerede? Oho bu en sona gidene kadar. Yürü gidelim gidelim. Tupa halıyı ne yaptın?
Ben de abi.
Allah aşağı atladım halıyı unuttum.
Dur ben ben kendimi ben kendimi top yaptım gittim.
Yo. Halı sendeydi abi en son.
<laughs> Aa araba gidiyor. Bak gidiyor.
<laughs>
Bu droplardan ne çıkıyor ya?
<laughs> Galatasaray ya.
Ben hiç bakmadım ha. Hemen droplara gitmiş ha, yam yam.
Gidiyor gidiyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Watch out. Marked a location.
Havadan takip.
Kobra takip başlasın.
Halı takibi.
İmkansız. Kaçamaz o.
<laughs> Gel buraya gel gel.
Gel bakalım aslan.
Ha indi durdu. Ne yapıyor?
Selamünaleyküm.
Adamın kafasına indi.
Aa canı yok canı yok canı yok. Kaçamaz ki. Nereye?
Durdu abi, durdu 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 durdu.
Aa. Bak sen bak.
Portal attım adamın önünde <laughs> öldüm.
<laughs> Oğlum portaldan kurşunlar geçti. Gasal ne yapıyorsun?
Vallahi.
<laughs>
Portaldan kurşun geçmiyor değil mi?
Geçiyor lan.
Geçiyor geçiyor.
Her şey geçiyor oğlum. Ben bile geçiyorum yani.
Thank you.
Düşün.
Araba bile geçiyor.
Arkadan mermi gibi adamsın abi.
<laughs> Bak sisi böyle atacağım.
<laughs>
Diğer taraftan çıkacak. Bak. Bakayım. Ha bak buraya gelmiş.
Burada bir halı var.
Oğlum burada az kasa götür.
Ya bizim halıya bindi ya.
Burada çok şey var ya burada. Ne toplayacağız bilmiyorum ki. Can...
Abi toplayacağın tek şey halı.
Hayır oğlum, dans eden bomba çok iyi ya.
Yok ya, ben onu hiç sevmiyorum. Hiç onu at da atayım.
<clears throat> Burada adam mı var abi?
Acayip, onu atma.
Marked a vehicle.
E abi adam yatıyor mu?
Render'dan bir şey görünmedi. Nereden?
Adam mı var?
Şu Toki'nin arkasında adam yatıyor ya.
Yo.
Duvarında. Yok. Ha fişek atmışlar abi.
Bas bas bas. Bunu az önce atmışlardı. Keşke ilk buna gitseydik. Rozo'ya gittik ya. Bas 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 bas.
Kestirmeden gideceğim, rahat ol.
Frenzy aldın tekeri.
Bak tekerleklere.
Benim aim inşallah adama çekmez.
Şimdi sen normal vur.
Efendim?
<laughs>
Duymadım. Ne dedi? Bir şey dedi. Dur da adam abi.
Normal vur dedi. Normal vur dedi.
Sen normal sık dedi yani. Aa, adam düştü lan.
Ha.
Teker, zaten teker alırsın.
Bayıldı galiba. Aa yok.
Dur abi oyna bas oynatayım. Oyna bas oynatayım. Oyna bas oynatayım.
Çok geç kaldın. Aa ben oynuyorum.
O zaman siz oynayın abi.
<laughs> Gel Sıfır gel. Cover. <laughs>
Hı.
Loot da yapamıyoruz oyna bas oynarken.
Bu çok komik ya. Buna baksana.
Bunu bırakmanın bir şeyi yok değil mi? Hani bir taktiği maktiği.
Yok yok.
Kurtulmanın.
Kurtulmanın taktiği yok. Abi gel, araba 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 araba.
Polyana ha.
Baba bak.
Ah gör gör gör. Beyler gelin gelin, kalabalık bunlar. Dörtlü araba o. McLaren diye dalma.
Uy oyun çatladı.
Şurada şurada.
Enemies ahead.
Uy geliyorlar.
Bas kanka bas bas. Öne doğru geliyor. Şuraya git.
Abi vururlar.
Enemies ahead.
Hasan abi yavaş buna bak yakışmadı.
Yo yo oraya gelmedi ya. Şu öne gidiyor onlar.
Enemies ahead.
Aa, önüm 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 önüm. Dikkat dağıtıyorum abi.
Ya
Bas bas. Öl ah, tamam tamam.
vurdun abi burada.
Dans et dans et dans ettir.
İkiler ya.
Dans ettir.
Oyna bas oyna bas oyna bas.
Dur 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 dur. Bitirme bitirme dur. Dans ettireceğim.
Burada ağaçta ama.
Ben de dans ettiriyorum. Abi ağaca geldi.
Ma mecbur beni vuruyordu kanka.
Dans ettiriyorum, dans ettiriyorum. Oraya gel bak. Arabaya bak, dans ediyorlar.
<laughs> Arabada da mı var?
Yok mu?
Yok var mıydı? Ne bileyim.
Yok aa buraya buraya.
Bütün bombaları attım.
Buraya geldi.
I got enemies ahead.
Lan oğlum dans ediyorum. <laughs> Nerede, evde mi?
Evet evet gel abi.
Dudu ben şimdi portalla gireceğim oraya. Sen kafa at, kafasını karıştır.
İki tane vurdum.
Allah yanlış al portala bindim.
Bot geldi buraya. Onu vur sonra gel, burada bot var.
Kaçıyor abi.
Nereye kaçıyor?
Kaçıyor. Allah arabam sıkıştı.
Burada bot var abi.
Tamamdır
Görebiliyor musun?
Akın abi gidiyor.
geleceğim.
Enemies ahead.
Gel abi kobra, kobra takibi.
Kovala onu Sıfo, onu affetme onu kardeşim.
Their vehicle is smoking.
Şunu görebiliyor musun?
Enemies ahead.
Hemen geliyorum Gasalcığım. Şunu bir bırak.
Akın abi durdular.
Nereye gitti?
Dur, gitti gitti aracı yanıyor.
Aa solda solda.
Aa, hala gidiyor önümüze.
Başka onlar.
Araba geldi bana.
Onlar başka. Bence arabanın canı az ha.
Tamam abi.
Bas öne doğru, aynen şuraya doğru git şuraya.
Enemies ahead.
Oraya doğru gelecekler.
Oy onlar dört kişi Toros. dört kişi Akın abi.
Evet evet onlar kalabalık.
Buradan tarayalım bakın abi.
Evet evet tarayalım.
Bana halı geldi.
Tarayalım.
Help!
Bum.
Allah düştüm. Ev ev ev. Frenzy iyiyim ben. Acil buraya
Baygın.
Marked a location.
gelmen lazım.
Geliyorum.
Tupo eğime gir.
Ben darlayacağım onları aynen.
Hadi iyiyim, tamam iyiyim, çok iyiyim. Oğlum düşerek öldüm ya. Olaya bak.
Harbiden. Onlar dört kişi.
Gasal teksin orada kanka.
Bana halılar geldi ya.
Evi baydım Sultan abi.
Ben geliyorum.
Ne halısı?
Aa da dans ediyorlar, dur dur.
Havada.
<laughs>
Thank you.
Tupo oyala geliyoruz kanka.
Tam portalla geliyoruz.
Dans ediyorlar.
Hadi yetiş oğlum, yetiş oğlum. Medkit bastım ya. Ne olur yetiş.
Yetişecek yetişecek.
Tamam portal var mı?
Attım birini, patlattım birini.
Attım abi.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Oğlum nereye attın?
Çok iyi.
<laughs> Ya geriye attı.
Bayağı atıyorum bir şeyler oldu ama. Tamam ya.
Bakın abi çatıya portal attım.
Evet.
Attın mı?
Dans ediyorlar. Hadi bakayım oynayın.
Atamıyorum ki.
Oynayın aslanlarım benim.
Atılmıyor.
Lan oğlum ben de ediyorum.
Allah.
Çatıya, çatıya atsanıza, dans ettirsenize çatıya.
Abi çattı. Aa, aşağı atladı, aşağı atladı abi.
Aa tek
Ha
Helal.
bu.
tekmiş.
He arkadaşı bayılmış burada.
Biri baygını kaldırmamış abi.
Tapınağa gelmişti var ya kaç kişi. Ben oradan kaçtım.
E gidek tapınağa da gidek kanka. Her yere gideriz. Bas. Halı halı.
Halı var, halıyla gideceğim. Git git Gaslar gitti.
Gelen var mı?
Geliyorum abi, geldim.
Lan şey halıyla.
Ya da git abi git. Onur'la git.
Tamam ben halıyla gidiyorum.
Ay.
Halı çok hızlı ya valla. Acayip iyi.
Tapınaktakiler sola, sola gelmiş galiba.
Oy.
Aa şey market dolu.
Market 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 aynen.
Market mi? Çatıya insem ne olur? Çok güzel olur.
İn in abi. Birazcık oynasınlar diyeceğim de oynamalık şey de yok.
Lan nereye düştüm ya? Nerede ki adamlar hani?
İçerideydi ben gördüm bunu. Kulübenin içinde saklandı bu kesin.
Kulübenin içindeydi ya.
Enemies ahead.
Vallahi mı?
Aynen.
Evet kulübedeydi.
Peki bir bomba atayım ona. He orada.
Aynen.
Aynen kulübe. Aa ışınlandı karşıya ışınlandı.
Yok lan.
Aa buraya buraya buraya. Oy,
Watch out.
İkisi de
Aynı yerde.
burada ikisi de burada.
A
Watch out.
buraya ışınlandı abi zıplıyorlar.
Enemies ahead.
Oğlum biri zıplıyor biri vuruyor lan. Çekiyor.
Tubo şey attım, molotof attım.
Tamam yemedim abi, son bir.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs>
Tubo iyi misin lan?
Sulpo nasıl oldu lan?
Y- yanmıyordum, yanmaya başladım, anlamadım.
Ulan baygınken.
Oğlum hem...
Ah.
Lan nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Lan dursanıza.
Uy gitmesek ölüyormuşuz bu arada.
Val alın var ya. <laughs>
<laughs> Siz bu oyunu biliyorsunuz ya. <laughs>
Tahmin ettiydim öyle bir şey. Allah!
Ne oldu?
Thank you.
Sağda adam var.
Nerede?
Evde, evlerde, evlerde abi.
Şey var mı? Portal var mı ya?
Watch out.
Şunlayıcı abi.
Var mı?
Var abi ama bir tane var.
Yokmuş.
Versene ver ver ver.
Bir dakika abi atayım.
Lan sende var mı?
Marketten portal
Yok abi aldım.
Aha adamda
alınıyor mu?
Aldım.
varmış. Bilmiyorum. Gasal beni almadın.
Bak Akın abi gel sağlı solu portal atalım.
Ya bu kim ya? Üf. Al. Şu shelter'ı darlasanıza.
Baygın baygın. Shelter baygın.
Headshot. Kafadan yedi bir tane ya.
Abi.
Help!
Gasal. Nereye atıyor oğlum?
Abi sağ taraf attı.
Nereye atıyor?
İyiyim iyiyim.
Kelleci.
Neresinden?
Şurası attı.
Marked a location.
Abi öyle arabanın
Sen iyisin de.
Arabadan A M R'ye geçiyor ya.
üstüne düşüyor.
Evet.
Arabadan A M R'ye geçtiği için. Çok saçma ya.
<laughs>
<laughs> Yine öldü. Ama yerde.
Arabadan nasıl A M R'ye geçiyor ya?
<laughs>
<laughs> Çok normal.
E sen yine saçma yerden öldün. <laughs>
Shelter baygın aldım. Tam oraya basıyordum.
Hayır, adamdaki şansa bak. Bir de A M R var yani adamda.
Cover'dayım. Cover'da ölüyorum. Arabada patlamıyor, ben ölüyorum. Anlamadım.
Şşt, neyse sıkıntı yok ya, burada bekleyelim biraz.
Sağdan inşallah A M R yersin olur.
Bir tane yedi.
Amin amin.
Bak kardeşim. Hop.
Aha burada. Aha satılıyormuş Akın abi. Oo iki tane aldım.
Evet evet on aldım aldım on lira mı ne?
Ama beş yedi satılmıyor.
Hadi. Bak şöyle ya. Bu A M R'li bizi görmez herhalde ya, değil mi? Halısı var ama ya, o çatıya falan gelebilir kanka.
Yok abi.
Hani şey dalga geçiyorlar diye Akın abi.
Aa kelleci sokun abi.
beş elli altı ile. Yok bende beş yedi
Aa
Öldü öldü.
var diye.
vurdu.
Gerçek oldu.
Neyi gerçek oldu?
beş elli altı dalga geçiyorlar diye. Bende beş yedi var diye. O gerçek oldu.
He. <laughs>
<laughs>
Akın Ramazan'ın ilk günü iyi oldu. üç gündür yoksun. Elemanın bile senin adam nereye gitmiş diye soruyor demiş. Abi artık döndük ya. Ya sürekli donmalar kasmalar oluyordu arkadaşlar en son. Hatta en sonki yayını hatırlayan, en sonki yayını canlı izleyen varsa ee, bilir. O yayın resmen yani bilgisayar çökmüştü artık. Hani anlamadığım şekilde çok kasma oluyordu. Hem yazılımsal hem de biraz işlemci yetmezliği mi ne vardı artık, kalp yetmezliği gibi. <laughs> İşlemci yetmezliği vardı herhalde. O yüzden gittim. İşlemciyi, anakartı, RAM'leri falan her şeyi komple değiştirdim. Ee, bir de format attım temizinden. Türk usulü şey.
Cillop gibi.
Aynen öyle.
Türküsüyle kapat aç.
Lan gir lan. Veya gelin gelin.
Abi artık oynayalım ya şu eve. Aa oynamışsınız siz, niye haber vermiyorsunuz?
Oy, o. Lan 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 lan. Lan Sopo sen misin bu?
Benim abi ben ben.
Aa ölüyorum.
Atsana artık lanet şeyi. Oo ben öldüm. Sulpo. Sulpo help.
Geldim abi.
Help!
Help. Çabuk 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 çabuk. Tar oraya geleceğim. Geldim. Tamam. İyi.
İnşallah bomba yemeyiz abi.
Help!
Aa.
Ya portal bitti ya.
Geldi. Tamam çok iyisin oğlum. Gel böyle. Böyle gel. Canını bas istersen önce.
Son, bu, son burada.
There are enemies nearby.
Aş atlar mı?
Kaç baydın?
Bir.
Bir bay diye ev başka ya galiba.
Ha, tamam.
Ev başka mı bilmiyorum ki.
Aynı takım şeyler geliyor. Shelter'daki de geliyor.
Allah bomba attı.
Bomba atma.
Oynatma bombası, oynatma bombası.
Thank you.
Help! Watch out!
Hayır oynadım dans ettim ya. Evet.
Support'u var Akın abi, kaç can bas, geliyor geliyor. Kaç can bas.
Nereden geliyor? Nereden?
Buradan benim yanımda, benim yanımda.
Tamam.
Durdu sana aim koyuyor. Bunu bu canlı basarsın. Molotov falan atıyor.
Tamam.
Geldi abi buradan.
Watch out!
Tamam alırsın bunu sen. Bir ve
Ha biliyorsun bunu.
<laughs> Adam o.
Oğlum buradayım burada.
Ya dans ettim yanlışlıkla ya.
<laughs> Oy bir canla vurdum he M G'li adamı, yemin ediyorum.
He, gördüm gördüm. Drop shot.
İyi, iyi kaçtım oradan he.
We are number one.
<laughs> Abi iyi kaçtın.
<laughs> Sen de şu, ha, şu köşede aynı hareketi yaptık.
İkimiz de drop shot yaptık.
<laughs> Üf.
Oo iyi, iyi leş var ha. on, otuz üç,
İlk maç, ilk win arkadaşlar. Bir beğeninizi alırım. Bu da yeni dansımız.
otuz iki,
kırk bir mi?
otuz dokuz oğlum lan kırk bir.
Geldim. Ne oldu, win mi aldınız bensiz?
Ari- Arizona dansı. Hayırlı uğurlu olsun.
Sensiz bir aldık abi. Sensiz.
Bensiz nasıl win alıyorsunuz sormasayım.
<laughs>
Ne bileyim abi şanslıydık galiba.
Kaç kill var?
Bence de.
dokuz abi.
otuz dokuz.
otuz dokuz mu?
dokuz mu?
Hiç şey yapmadık. Kilo oynamadık ha.
Vallahi. İyi iyi. Hasar da güzel, kill de güzel. Temiz. Beyinleri yapıştırın arkadaşlar. bin yüz beğeni olmuşuz. Hey maşallah. O zaman şimdi bin beş yüze falan gideriz herhalde.